Değerli izleyiciler, koronavirüs pandemisiyle mücadelede başlayan normalleşme süreci başta esnaf ve vatandaşı sevindirirken normalleşme adımları sonrası gelen haberler ise maalesef vatandaşı korkutmaya başladı. Kısıtlamaların kalktığı ilk hafta sokaklar tıklım tıklım doldu, uzmanlar üçüncü dalga açıklaması yaptı. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan koronavirüs risk haritasına göre çok yüksek riskli illerin dışında kalan yerlerde kafe, lokanta ve restoranlar hizmet vermeye başladı. Bu gelişme vatandaşı ve esnafı sevindirdi, vaka artışı ise gelecek günler için korkuttu. Özellikle kısıtlamaların kalktığı ilk cumartesi günü cadde ve sokaklar doldu taştı. Trafik yoğunluğu yüzde seksenleri aştı, kapalı mekanlar ise eski günlerini aratmadı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, illerin risk grubunu belirlemede en önemli kriterlerden biri olan yüz bin nüfus başına düşen haftalık vaka sayısını açıkladı. yirmi yedi Şubat beş Mart tarihleri arasında bir önceki yirmi yirmi altı Şubat tarihlerine ilişkin tabloya göre altmış beş ilde haftalık vaka sayısı artarken sadece on altı ilde düşüş gösterdi. Bakan Koca, Twitter'dan yaptığı paylaşımda yüksek riskli illerimiz risklerini düşürmek için daha tedbirli olmalı. Normalleşme kontrollü gerçekleşmeli. Bu hafta ne kadar tedbirli olursak şehirlerimizin rengi ona uygun olarak şekillenecek. Mevcut avantajlarımızı kaybetmemek için daha dikkatli ve temkinli hareket etmeliyiz ifadelerini kullandı. Vakalardaki önlenemez artış devam ederken uzmanlardan da korkutan uyarı geldi. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sait Gönen son birkaç gündür hastanelere başvuru sayısında bir miktar artış olduğunu belirterek kafeler, lokantalar böyle dolar taşarsa Nisan ayında üçüncü dalgayı görürüz dedi. Benim de şahsi görüşüm, biz bu kadar kolay normalleşirsek aynı hızla eski yasaklarımıza da kavuşuruz. Yasakların esnetilmesi demek maskelerin çıkarılması ya da misafirliklerin artması anlamına gelmiyor. Lütfen tedbirlerimize aynen devam edelim. Gündeme dair yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yeni videolarda buluşana dek sevgiyle, sağlıcakla kalın.